Artvin'in o güzelliklerini korumak bizim borcumuz. Kim gelir derse ki ya şunu da yapsanız daha iyi olur, bunu yapalım. Kim derse ki ya şöyle bir tedbir alınabilir mi, onu da düşünelim. Cari açık dahil birçok sıkıntı da doğacak. Dolayısıyla gelin Artvinlilere de sesleniyorum. Bütün çevreci ya da diyelim enerji ağırlıklı olarak düşünen sivil toplum kuruluşlarına da bu iki prensipte anlaşalım. Çevreyi koruyacağız. Yeraltı zenginliğimizi de ekonomimize katkı olarak sunacağız. Burada olmaması gereken şey şu: nasıl olsa bir fırsat bulduk. Madem ki böyle bir hassasiyet var Artvin'de, kamu düzenini de yok sayarak gidelim orada bir provokasyon yapalım. Hükümete de eleştiri yöneltelim. Hükümeti de suçlayalım. Bu bir fırsattır diye düşünenler varsa işte o fırsatçılara taviz vermeyiz. Onu da bilinmesini isterim. Hala orada diyelim bir zarar, o andan itibaren de Artvin'in yeşil dokusunu korumak boynumuzun borcudur. Gerekli adımı o anda da atarız. Ama istismar edilmesine, provokasyonlara alet edilmesine de izin vermeyiz. Tekrar bütün Artvinlilere buradan muhabbetlerimi, o güzel doğaya sahip çıkma konusunda onlar kadar hassas olduğumuzu da bilinmesi ricasıyla kendilerine iletiyorum.